Dedi ki diyor Kasas suresi otuz üçte şeytan Allah'a sığınırım. Rabbim gerçekten onlardan bir, onlardan bir kişi öldürdüm diyor. Beni öldürmelerinden korkuyorum. Kasas suresi otuz dört. Çünkü onu, onların beni yalanlamalarından korkuyorum diyor Hazreti Musa. Dediler ki Taha suresi kırk beş Harun ve Musa aleyhisselam. Rabbimiz gerçekten onun, Firavun'un bize karşı taşkın bir tutum takınmasından. Çünkü Deccal olduğu için iddia eden Ergenekon terör örgütü nasıl zalim? Onlar da zalim. E, taşkın bir tutum takınmasından ya da azgın davranmasından korkuyoruz. Bak ikisi birden söylüyor, korkuyoruz. Ee, sonra diyor ki bak Taha suresi altmış altı altmış yedi. Sonra hemen ne görsün? Sihirlerinden dolayı onların ipleri ve asaları kendisine gerçekten koşuyormuş gibi göründü. Hazreti Musa'nın gözüne öyle görünüyor. Hipnozu yapıyorlar orada. Ya büyü yapıyorlar. Musa bu yüzden kendi içinde bir tür korku duymaya başladı. Bak daha önce kendi attığı asa yılana döndüğü halde, bundan git dediği halde Allah, aklın ihtiyarı kalkmadığı için ne diyor Allah bak, kendi içinde bir tür korku duymaya başladı. Asanı bırak. Bıraktı ve onun çevik bir yılan gibi hareket ettiğini görünce geriye doğru kaçtı ve arkasına bakmadı. Ey Musa korkma. Şüphesiz benim. Benim yanıma gönderilen, benim yanımda gönderilen elçiler korkmaz. Haram kılıyor Allah korkmayı. Neml suresi on. Şuara suresi yirmi bir. Sizden korkunca da hemen aranızdan kaçtım diyor. Sonra Rabbim bana hüküm ve hikmet verdi, beni gönderilen elçilerden kıldı. Şuara suresi yirmi bir. Böyle şehirde korku içinde çevreyi gözetleyerek sabahladı diyor Hazreti Musa için. Kasas suresi yirmi bir. Böylece oradan korku içinde çevreyi gözetleyerek çıkıp gitti diyor Hazreti Musa için. Rabbim zalimler topluluğundan beni kurtar dedi diyor. İmtihanın gereğidir bunlar. İmtihanı ve aklın ihtiyarı kalkmadığının net delili olan ayetler işte. Aklın ihtiyarı kalksa korkmaz. İnşallah.